Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, kupa açacağız. Yapacak bir şey bulamadık. Kupa açacağız. Sıcak bölgeyi açabilir miyiz? Benim dönemim var onda.
Açalım, açalım, açalım.
Düşman yok etme.
Bir bakayım.
Hemen yaparız. Ya da şu ana kadar biriktirdiğimiz kadar tutunanı açalım mı?
Düşman yok etme. Benim hiç kutum yok. Bir tane bile yok.
Benim birkaç tane var. Ben açayım mı?
Aç.
Plansız dediğimiz için videoya böyle oluyor. Savaş kutusundan bir şey çıkmadı. yirmi elmas ve büyük kutu. üç yazdı, bir şey çıkmadı. Geçen videoda büyük kutudan Nito çıkmıştı. Hatta ben şunu atmayacağım. Evet, atladım. Bir büyük kutu daha açtım. Bir şey çıkmadı. Evet, benim savaşçılığımda yükseltme varmış.
Evet arkadaşlar.
Hemen yükselteyim. Yükselttim.
Şöyle size karakterlerimi göstereyim azıcık. Yani.
Zaten benim kanatlarını biliyorsunuzdur yani. Bu arada bu tostumu almıştım geçen videoda. Güzel bir tostum.
Bak, yok alacak aldım.
Bak bunu aldım.
Göster. He. Yok.
Metanit denir.
Hadi hazır verelim bence artık.
Tamam. Ben verdim hazır.
Ben de verdim.
Evet, sıcak bölgede insanla kazanırız.
Evet arkadaşlar, bu arada e, sıcak bölgede Gale çok iyi oluyor ha. Söylemedi demeyin. Tavsiye eder miyim? Ederim.
Evet, mister P danip danip şeyler yapıyor.
Farkındayım. Biz sanki yapmıyoruz. <laughs> Neyse. Orayı konuşmayalım. Azıcık garip şeyler biz de yapıyoruz yani.
Evet.
Aa.
Bu arada üç tane şey varmış.
Aa.
Panatı öldüm ben.
Ah, çok yiyorum ya.
Ben panatı oynuyorum.
mister P ile biz buradayız. Ben gittim. mister P ile siz orada durun.
Tamam, biz burada donuyoruz. Çıkmıyoruz ama öldük. Neyse, bu maç bizim, süper. Zaten dönemim düşman yok etme, maç kazanma değil.
mister P
Ya sen almışsın onu.
e, ama ben maçta kazandım.
Almıyor, alamadım. Hadi acıdım ya. Hı, aldım.
Hop aldım. Hop.
Ay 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 ay.
Bu arada progeyming yani Ece yeni kanal kurdu.
Emir.
Yani kanalı yoktu, daha yeni kurdu. Abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, azıcık yani çok fazla <laughs> uğraşıyorum ben de videolarıma. Montaj da yapıyorum ben.
O yaptığınız montaja yani ben bile çok beğendim. Çok güzel montaj yapmış. Yani gerçekten
Montaj yapanlar yani dakikada anlarlar çok kolay olduğunu diyorum. Gerçekten çok kolay.
Tonay mı oldu?
Çok kolay ya. Yapacak bir şey bulamadım. on dört dakikalıktı video. sekiz dakikalığı indirdim ben.
on dört değildi ya, daha fazlaydı.
Videomuzu. on dört, on dört. İlk videomda aksilikler oldu mu dersin? Bir kere oldu.
Evet.
Bu arada sanırım kaybediyoruz.
Ee, evet sayılır.
Videomda kaybetmek istemiyorum.
Ben de istemiyorum ama bazen oluyor.
Ama kesmeyeceğim.
Evet, ben de kesmeyeceğim.
Keseyim mi ya?
Yani kaybediyorsunuz diye kesmek olmaz. Nasıl oynuyorsa da öyle durarım.
Evet. Yani bizim kusurumuz bu. Au. Emir vursana be.
Vurdum.
Tamam.
Bayna'nın özelliğini bilmeyenler varsa takım arkadaşına vurduğunda can dolduruyor. Canı donuyor takım arkadaşının ve kaybettik. Benim görevim, evet bitti benim görevim.
Evet.
Çift hesaplaşma açabiliriz.
Evet arkadaşlar, bu arada ben Colette ile Colette ile yani e, çok söyleyemiyorum işte adını.
Tonet.
Şu karakter oluyor kendisi. E, onunla ben liderlik tablosuna girdim. Yerel V S'de. Siz de V S'yi alın, kolayca girersiniz. Yani e, ben
V S'de çok tane dinleniyor. Ben de Baynon'la yetmiş birinciyim. Geçen videoda göstermiştim. Ama o zaman ellilerde falandım. Ama artık düştüm.
Neyse çift hesaplaşmaya geçelim.
Aynen. Aa, ben bir tane yeni video şekli buldum arkadaşlar. Brawl Stars'a chat geldi. Ee, videosu isterseniz tek yapmanız gereken kanalıma abone olup Emir'in kanalına da abone olup like atmanız ve hemen yani
Evet. Hemen yani bir abone arttı mı, bir abone arttı mı yapabiliriz yani bir abone bine yapabiliriz.
böyle yapabiliriz.
O yüzden abonelerine ihtiyacımız var. Abone olursanız seviniriz. Bir abone, bir kişi bine abone olursa yap çekeriz yeni bölümü. Şurada.
Aa, kazanıyoruz. Hayret. Şok. Ben şok.
İlk defa <laughs> videomda kazanıyorum.
Yalan.
Geçin. Sen oradan ben buradan.
Aa, oo.
Oo. Anamayayım. A anamayabilirim.
Eh, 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 eh. Bir, geldim tamam.
Oh.
E, e, vazgeçtim.
Oh, son anda, son anda, son anda, son anda aldın. Aldın. Tamam. Birinci oldu, süper.
Evet. Tekrar oynaya basabiliriz. E, videoyu
Aa, benim kupa yanında tanatlarım. Ay tanat derim diyorum. Bir savaş tuttum kalmış. Onu da açıyorum. Bir şey çıktığından değil.
e, Emir istersen bu son el olsun.
Tamam, zaten çok da uzun videoları biliyorsunuz. Sevmediğinizi biliyorsunuz.
Yani sıkılırsınız.
Evet.
Her gün elimden geldiği kadar video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Zor durumlarda bile olsa. Yani.
Ben gecelerini atabiliyorum. Çünkü yani gündüz internette sorun oluyor. O yüzden gecelerini atmak zorunda tanıyorum.
Ben de yani genellikle akşam.
Ben de öyle.
Bugün neden kan yok diye sorarsanız kardeşiyle oyun oynuyor, gelemedi o.
Evet. Bu arada
Bir dahaki
bir dahaki video, evet bir dahaki videoda Tonarnuf denebilir.
Tonan Arnulf.
Hem de yüzünü gösterecek misin diyebilirsiniz. Göstermeyeceğim, kusura bakmayın. Belki yüzde bir ihtimal evet gösteriyor. Yüzde bir gösteriyor.
Ben şuradaki tortu. Hop hop hop.
E, e, Piper keserse ne dediğim gibi e, evet. Gel bakalım El Primo'cum. on altı canım var zaten. Hiç sorun yok.
Evet, bu maç da bizim. Artık videoda kazanıyoruz. Bence ilk günlerde heyecandan kaybediyoruz.
Bazen heyecanlanıp kaybedebiliyoruz.
Havada öldü.
Ben çünkü çok heyecanlı olduğum ol, olan birisi olduğum için yani.
Evet, hesaplaşmayı kaldık.
Bayağı bayağı.
Onu alırsın. Hayır. Saniyede de olmaz. Neyse yani o da anlamaz seni. Evet, yine birinciyiz, süper.
Evet, bence artık videomuzun sonuna gelelim mi Emir?
Tamam, denelim. on beş dakika olmuş.
on beş dakika mı? Oo.
Neyse. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Like attıkça, kanala abone oldukça serinin devamı gelecek. Bunu da unutmayın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, ben